Şu soruyu çok duyuyorum. Namaza başlıyorum, bırakıyorum ve bundan dolayı da vicdan azabı yaşıyorum. Ne yapmam lazım? Biliyorsun ki namazda kalbin, ruhun, aklın büyük bir rahatı var. Cisme de o kadar ağır bir iş değil. Yani namazda harcadığımız vakit kadar herhangi bir işte çalışsak cüz'i bir ücret bile kazanamıyoruz. Ama Allah bize cennet veriyor. Cisme o kadar ağır bir iş değil ama mükafatı çok büyük. Bununla beraber de İslamiyet'te de imandan sonraki en yüksek hakikattır namaz. Şimdi böyle bir namazdan nefsimiz bizi uzak tutmak için, tembelliğe atmak için birçok vesvese veriyor ve o namazı bize kıldırmak istemiyor. İşte namazı kıldırmak istemeyen nefsimize diyeceğiz ki, ey nefsim, bir insan sana bir iyilikte bulunsa ona teşekkür ediyorsun. Bir bardak su verse ona teşekkür ediyoruz. Şimdi Allah'ın verdiği nimetleri bir düşün. Allah seni yoktan yarattı. Bir damla sudan yarattı, mucizane yaptı, sana göz verdi, kulak verdi, akıl verdi, kalp verdi, ruh verdi, sayamayacağımız birçok nimet verdi. Her an bizi rızıklandırıyor. Havayla, suyla, sayamayacağımız nimetlerle rızıklandırıyor. Ya her an kalbimiz çalışıyor, haberimiz yok. Vücudumuzda binlerce iş oluyor, haberimiz yok. Bütün o işleri yapan Allah'tır. Bununla beraber şu güzel dünyayı yaratmış, önümüze bahar sofrasını sermiş, öldükten sonra da cennet vereceğini vaat etmiş. Şimdi bu kadar ihsana karşı, iyiliğe karşı insanın kainat kadar bir kalbi olsa o kalple Allah'ı sevmesi ve secdeye gitmesi gerekmez mi? Elbette gerekir. İşte nefsimize bunu anlatacağız ve nefsimize diyeceğiz ki, ey nefsim, namaz Allah'la kul arasında yüksek bir bağdır, ulvi bir münasebettir, nezih de bir hizmettir ve Rabbimiz tarafından her 24 saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir diyeceğiz. Mesela dünyada makam sahibi olan bir insan bizi davet etse koşarak gidiyoruz değil mi? Valisi çağırsa, kaymakamı çağırsa koşarak gidiyoruz. İşte namaz zerreden şemse, ezelden ebede, zerrattan seyyarata, dün bugün, ezel ve ebed, dünya ve ahiret her şey kabzayı tasarrufunda olan, ol deyince çiçek, ol deyince cennet olan Allah'ın huzuruna yapılan bir davettir. Ey nefsim, böyle bir davete icabet edilmez mi diyeceğiz nefsimize ve bu davete icabet edeceğiz. Nefsimize bu hakikatleri anlatacağız.